Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Fred'i soracağım. Fred ilk geldiğinde iki sene lige damga vurdu ama şu an kadro dışı kalması bile söz konusu. Ne oldu bu adama?
Ya Fred çok üst üste oynatıldı. Dinlendirilmedi hiç. Bir de yaşı ilerledi. İyi futbolcu ama yani bence yerine kesinlikle mutlaka bir sekiz numara alınması şart. Ve devre arasında yapılacaktır diye umuyorum. Yani bir şey diyemiyorum Fred. Bence ayrılma, yollarımız ayrılmalı yani öyle diyeyim.
İlk dörtteki takım örneğin e, Göztepe, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray hücum hatları bu sene skor üretirken Fenerbahçe geçen sezonların gerisinde kaldı. Sen bunu neye bağlıyorsun?
Hoca değişikliği, Mourinho'nun hiç Fenerbahçe'ye şey yapmaması yani. Düzgün bir antrenman yaptırmaması ve hoca değişikliği, başkan değişikliğine bağlıyorum. İnşallah düzeleceğiz yani. Böyle devam etmez.
Ee, son olarak Tarık'ı soracağım.
Evet.
Ee, bayağı bir performansından taraftar memnun. Sence Ederson'u kesebilir mi? O da bir dünya yıldızı.
Ederson'u kesemez ama Tarık da iyi bir ikinci kaleci oldu. İrfan'ı geçti bence. Tarık iyi kaleci. Yani gözümüz arkada kalmıyor kalede olduğu zaman. Öyle diyeyim.
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.